Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten selamun aleyküm. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize daima başkalarını irşad etmemizi, daima başkalarına güzel örnek olmamızı, hem fiillerimizle hem de sözlerimizle irşad edip güzel örnek olmamızı hep tavsiye ediyor. Böyle yaparsa tabii insan eddâl velel hayri kefaili. Kişi hangi hayırlara vesile olursa, vesile olduğu, sebep olduğu bütün hayırların bir misli de kendi defterine yazılır diyor. Çünkü sen vesile olmuşsun. Kişinin hakkı bulmasına vesile olmuşsun ya da herhangi bir meseleyi öğrenmesine vesile olmuşsun. Yani irşad etmişsin onu. İlim ve irşad peygamber yolu. Kur'an-ı Kerim'de Fussilet suresi 33. ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا. Kendisi anlattığı şeyleri yaşayan bir davetçi, Allah'a davet eden, Hakk'a davet eden o kişiden daha üstün kim olabilir? Daha o kişiden güzel sözlü kim olabilir? وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا. Kendisi bir kere söylediklerini yaşıyor, samimi, sonra da başkalarına anlatıyor. Güzellikle izah ediyor, irşad ediyor. Dilinin döndüğü kadarıyla. Ve bu kişi diyor, Allah'a davet eden ve kendisi de yaşayan kişi en yüce bir davetçidir. Bunun sözünden daha üstün kimin sözü olabilir? Peygamberin vazifesini yapmış oluyor, onun yolundan gitmiş oluyor. Bu kişi hem dünyada hem ahirette Allah'ın sevdiğidir. Ya Allah'ın sevdiğine çağıran kişi Habibi olur. Peygamberimizin yolunda, onun arkasında bir Habibcik olur. Peygamberimiz Habibullah, bu da Habibullahçık olur yani. Allah Celle Celaluhu bizi de ilim peşinde koşan, çalışan, çabalayan, öğrendiklerini başkalarına aktarmak için çırpınan ve yaşantısı da güzel olan, samimi bir yaşantıyla davet eden kullarından eylesin. Böyle olursak, yaşantı insan olursak davetlerimiz makbul olur, tesirli olur. Allah sever, insanlar da samimiye icabet eder. Rabbim samimi eylesin bizi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.